Melek değilim ben. Melek olabilmem için bana kol kanat gerekti. Biriniz ben doğarken, biriniz de ben büyürken çoktan yolup atmışsınız kanatlarımı, ne meleği. Çok geç kaldınız Ezo'nun annesi.
Annenin emanetisin sen bana. Bin şu arabaya dedim. Bin.
Ali. Ali sen de iyice delirdin ha.
Delirdim evet. Delirttin hepimizi sonunda. Kusura bakma. Etraf biraz dağınık.
Ali versene şu telefonu. Ali versene. Allah Allah versene.
Vermiyorum. Sen niye takıyorsun o kolyeyi hala?
Dualı kolye Ali, ne yapayım? Çöpe atayım da günah mı gireyim? Al madem rahatsız oluyorsun. Madem mevzu ediyorsun. Al bunu da al.
Ya ben sana çıkart verme dedim. Niye takıyorsun dedim. Bir soru sordum sadece ya. Ezo niye alıyorsun şimdi? Ya Ezo konuşsana.
Az kaldı, bitecek hepsi. Söz veriyorum sana. Bu evliliğin devam etmesine izin vermeyeceğim ben. Alacağım o görüntüleri Harun'un elinden, seni de tehdit edemeyecek daha fazla. Kavuşacaksın Ali'ye. Ama sadece biraz sabret ne olursun.
Haklıymışsın Ali. Kesin bir işler var diyordun ya. Ezo Harun'la tehdit edildiği için evlenmiş.
O gece Ezo'yu gördüğünü, çiftliği yaktığını jandarmaya söyleyeceksin.
O görüntü dediği ne?
Ezo. Kurban olayım söyle. Ya korkma ben varım burada ya. Harun kim? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar Ezo. Ben seni ona yem eder miyim hiç? Hadi söyle. O görüntü dediği ne?
Benden nefret edersin Ali.
Ya mümkün mü sence bu?
Ali ben sandığın kadar masum değilim. Benim üstüme gelme ne olur. Ne olur gelme üstüme. Gördüğünü duyduğunu kaldıramazsın.
Bu Zeliha bana geldi. Ezo'nun hayatı söz konusu dedi ve benden çok büyük bir para istedi.
Dede sakın. Sakın para falan vermeyin.
Ya nedir mesele?
Ben halledeceğim meseleyi. Kökünden halledeceğim dede, rahat ol sen.
Ezo'yu kurtarmak istiyor musun? Senelerce annemizi bir odada tutmuş. Ayağını prangalar vurmuş, ilaçlarla uyutmuş. Ya bizim annemizin ne günahı vardı Melek. O kızlarını alıp gitmek istedi sadece. Gördüğü zulümden kaçıp çocuklarıyla mutlu olmak istedi. Başka bir şey istemedi inan. Babaannem gibiler yaptıklarının bedelini ödemeli.
Haklıymışsın komutan. Babasını ve gelinimi öldüren Ezo'ymuş.
İsterseniz şöyle yapalım. Siz sorun, ben cevaplayayım.
Anne! Anne! Hadi!
Harun, bak bu böyle olmaz oğlum. Ben ne yapıyorsam senin için yaptım.
Sana acele et dedim. Hadi git üstüne bir şeyler giy. Ya da giyme. Umurumda değil. Nasıl olsa mezarı sen kazacaksın. Kusura bakma. Ben raporluyum da.
Tamam şimdi çıkabilirsin. Ha. Ama diğer kol da acıyor şimdi değil mi? Çıkamazsın da oradan. Tüh. Düştün mü kendi kazdığın kuyuya?
Ali dikkat et!
Ya bırak! Aslı!
Ava giderken avlandın Nermin'cim.
Gel.
Çok acıyor anne.
Tamam olsun ama çıkarmam lazım seni buradan.
Ah! Ah!
Tamam, tamam çekeceğim şimdi seni. Gel.
Ah! Oh!
Hadi oğlum. Gel. Harun. Harun geliyorlar. Harun çabuk olman lazım. Harun hadi.
Anne çek elimi çek. Çek.
Hadi oğlum.
Çek. Ah! Anne ne yapıyorsun? Anne beni bırakma. Anne tut. Anne.
Harun, ben içeride yapamam.
Anne ben ne yaparım? Anne yardım et.
Ben hapishanede yapamam. Çok özür dilerim.
Ah!
Çok özür dilerim.
Anne!
Çok özür dilerim.
İlla ki babanın başını yakacaktı. Tabii ne de olsa el kızı. Kızı da ona çekmiş.
Sen anneme bunu nasıl yaptın asıl?
Seni de zehirledi değil mi? Ezo'yu zehirlediği gibi seni de zehirledi.
Komutanım götürün şunu artık. Bu adam günlerdir beni tehdit ediyor. Şantajcı. Pisliğin teki bu herif.
Herkes yaptıklarının bedelini ödesin. Annem kardeşime emanet. İçim rahat çekeyim cezamı.
Ezo!
Affet beni. Affet beni. Bekleme beni artık. Bak yoluna. Bizim hikayemiz burada bitti anne.
Benim senden vazgeçmem için ölmem gerek. Kendimi öldürmem gerek. Saçında tek tel bir siyah kalmayana kadar beklerim seni.
Ezo bırakma. Ezo bırakma beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.